Selamlar YouTube, ben Kayra, bugün sizlerle birlikte Standoff 2'ye kaldığımız yerden Force Champions'da devam ediyoruz canlar. Videolara bakıyorum ki canlar. Videoları siz hiç izlemiyorsunuz. Ben üzülüyorum ama canlar bir saniye. Hemen bir SS kaydı alacağım şurada. Şu noktada bir ekran görüntüsü. Piu. Okey, hemen çektik. Canlar kusuruma bakmayın ha. Dur. Okey, yaptım. Evet, yüklenirse Standoff 2. Yani açılırsa aynen açıldı. Dediğim an açıldı. Yani buz yarışı oynayacağız ama işte oyunda açılırsa tekliflerden paket açacağız canlar. Promo kodumuz yok. Promo kodumuz yok ama şu anlık yaparız, çekeriz. Başladı buz yarışı Snow Wild. Buz yarışı her tatil silahıyla bir öldürmeyi kim yapar? O yeni yıl kahramanı olacak. Vay. İşlem kostümü bir rastgele değerli kostüm elde edebilirsin. Oyunu derdeki kostümü işleme koyarak. Evet, açılıyor. Yani yükleniyor daha doğrusu. Canlar 54 abonede özel şeyler yapacağız. Rüzgar da olacak yanımda. Evet, yayın açabilirim ama 0 kişi izler. <laughs> Bir tane facecam'li video yollayacağım canlar. Şaka maka yok. Bir tane facecam'li video yollayacağım. Soru cevap yapacağız orada. O videoda. Onu 100 abone yapacaktım ama işte. Rüzgar kanalına abone olmayı unutmayın canlar. Bıdım bım, bıdım bım. Almak için bekleniyor an isimleri. Dır vesairedir vesaire. Kimsiniz siz kanka? Oy, bunlar kim? Kim kim kim? Kanka ne oluyor? Bir saniye. Oha. Dur mini. Oo. Sen kimsin? Siz kimsiniz oğlum? Kanka ne oluyor? Kanka, ne oluyor? Anlar ne oluyor burada? Hiçbir fikrim yok. Gram fikrim yok canlar bu arada. İlk defa oynuyorum olmadı. Aa, gireceğim herhalde tarayacaksın adamları. Okey, mantığı anladım birazcık. Da adamları taramak oyun. Aa, adam uçuyor, uçuyor adam. Yayın. Yayının gel. Bir kişi öldür, onu al. Kanka öldüremiyorum ki. Öldüremiyorum ki. Aa, taradım adamı. Adamı elekten geçirdim. Bir kişi daha diye öldürdüm. Aa, taradım, öldürdüm. Yes yes yes. Ay, silah gitti ha. Gel. Oo, kafam attı. Oo, kafam attı. Gel gel. Sen kimsin oğlum? Oo.
Aa, kafama atıyor, kafama atıyor. Kafama atıyor. Sen kimsin lan? Aa. Kanka. Neredesiniz lan? Oha, bayağı zıplıyormuş. Aa, o ne? Canlar ne oluyor? Aa! Aşırı sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Oy, bir tane indirdim ama. Aşırı sinir oldum. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Sinir oldum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ha, olay nedir burada? Bu mekanda. Olay nedir? Olay ne? Olay ne? Olay ne? Ben çıkacağım o tepeye. O tepesi benim olacak. O tepesi benim olacak. Bir mermi de tutmaz mı? <laughs> O da ayrı mesele ama. Hoppam. Geldim ben. Ben geldim. Ben geldim. Aa, mermi diyorlar. İnsan doğuruyorlar. <laughs> Zıplayan maymun gibiyim var ya, yemin ediyorum öyle. Oy, oy. Şunlar indirin, indirin, indirin çocuklar. İndirin oğlum, indirin oğlum ben. Oy! Kafadan. Kafadan mükemmeliz. O ne? O ne sorması? Kanka. Hey, hareket bile etmedim. Kanka hareket bile etmedim. Ölüme hakkın yok bu arada. Ölüme hakkın yok bu arada. Kanka bu ne? Kanka bu ne? Kanka bu ne? Ne bu? Ah, sustu azıcık. Şom ağzıma tüküreyim. Şom ağzıma tüküreyim. Şom ağzıma tüküreyim. Azıcık sustu dedik iki. Ay kartopu. Ay ay ay. Tamam anladım. Azıcık az az da olsa anladım. Oy. Ha, bomba patlatıyor bu. Ha. 3 mü? Ay. Birinci sırada Rush. İkinci sırada yayın, yayın, yayın kim yayın? 3 kilim var. <laughs> Canlar ben bu modu bir daha oynamam. İnanılmaz sinir oldum. İnanılmaz. İnanılmaz. Hatta siz benim yerimde olsanız canlar. Ya benim videolarımı izlenmiyor. Ben sinir oluyorum böyle ya. Videolarımı izleyin canlar. Evet ama benim video şu an. Canlar hiç videolarımı izlenmiyor bak. Üzüyorsunuz beni. Üzdünüz bak beni. Beni şu anda üzdünüz canlar. Hiçbir video izlemiyorsunuz ama. Yapmayın böyle. Olmaz böyle.
Hiçbir video izlememezlik olmaz. O kadar 56 abone işte. İzleyin. Hepsini bir girin bakın en azından yani. İzlemeyin ama girin bakın. İzlenme günü. <laughs> Kızışma. Kızışma oynayacağız. 3, 2, 1, bum. Market. Oy başladı. Canlar maç gelsin. Ben hemen size döneceğim. Tekrardan geldim canlar. Hemen bir şekilde A, K, I, G, Ç ya. 1, 1. <laughs> Biz bomba yerleştirebiliriz. Ay. Biz burayı koruyacak mıyız? Ha. Patla patla patla. Patla patla patla. Patlayacaksın. Patlayacak, patlayacak, patlayacaksın. Kanka hadi kanka hadi kanka hadi kanka. Oo patladı. Yes. Yes baby. Bombayla ben sana. Herkes kanka. Kanka A'yı mı gene yerleş? Hadi bombayı birine ver oyun. Bomba yerleştir. Canlar öldürdüler beni. İmha ettiler büyük ihtimalle. Neyse canlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.